Size selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birlikte Bibi ile konuşacağım. Bibi'nin telefon numarasını muhtemelen gösteremeyeceğim. Bir burada. Nasıl bir girsek? Selam Bibi yazacağım. Bu Brawl Stars'taki Bibi biliyorsunuz zaten. Bu hani sopası olan, bak resmini de gösterirsem zaten tanırsınız diye düşünüyorum. Buradan böyle şey yapabilirsiniz. Selam Bibi yazacağım şimdi buraya. İnşallah adam akıllı cevap verir. Açık diye şu an çevrimiç oldu. Oy oy oy. Hayatım boyunca hiç Bibi ile konuşmamıştım. Bununla bir tane kavgamız vardı. Hani kavga etmiştik. Etmiştik. Görüntülüyken hatırladın değil mi? Abi <laughs> hayatım boyunca hiç konuşmamıştık bununla. Hani ben kavga etmiştim bu şerefsizle bir kere. O, neyse. Ne yazacak acaba? Çevrim içi yazmıyor. Herhalde bu şey hani gizli konuşuyor ya, belki birazcık sıkıntı translate'den şey yapmış olabilir. Çeviriyor şu an belki. Ki. Birazcık sanki kötü davranıyor. Evet oyun. Ne yapacağım yazacağım. O kişi. Arkadaşlar bu bölüm daha tanımamış belki. Birazdan triplere gireceğim. İnşallah sopasıyla GG etmez bizi. Sopan var. Herkese sataşıyorsun lan yazalım. Belki.
Cidden herkese sataşıyor zaten. Bilmeyen yoktur. Bu birazcık yapabilir size. Bunun sopası var çünkü. Cidden Brawl Stars'ta yabancı konuşuyor ya, belki ondan da olabilir. Translate'ten. Gel lan evime. Hı, evime.
Efe üşüyorsan şu süveterini giy.
Tamam.
Ya da ceketini giy ama süveter daha iyi.
Boş ver anneanne.
Tamam. Ben söyleyeyim de. Üşüyorsan gidelim daha üşümüyorsan giymene gerek yok.
Yok.
Süveter burada.
Tamam. Neyse git hadi.
Ha? Ne dedin? Ne dedin sen?
Bir şey demedim.
Dedin. Git mi dedin bana?
Hayır. Hayır. Bir şey demedim ki ben.
Hadi git hadi dedin.
Tamam, camdan bakacağım şimdi. İnşallah doğrudur diye düşünüyorum. Geldim arkadaşlar, cidden oradaydı. Cidden oradasın. Oha. Git. Vallahi billahi oradaydı. Kamera yok şu an elimde. Kesin gelirsin. Kesin gelirsin. Arkamızda Siren Head ve Slenderman var lan.
Kesin gelir arkadaşlar. Sopasını gösterdi basbaya bana. Yani kendisinden çok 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 belli. Şuna bak. Yeni moda yapmış bir de. Arkadaşlar bu umurumda değil ben. Abi Bibi koymuş, zombi Bibi'ye dönüşmüş. Şerefsizin oğlu. Kesindir he. Kesindir. He. Kesin. Gelirsin sen bana. Konuş istediğin kadar diyor. Konuşuyorum. Konuşuyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Öbür videolarımda şeyleri konuşabilirim. Videoları Bonnie veya Siren Head'le konuşabilirim ama Bibi'de bir sıkıntı varmış. Bu Bibi telefonda bir lag oluşmuş ve parası yok salağın herifi. Bütün parasını şeye harcamış. İsmi. İsmi demişim. Fotoğrafını değiştiremiyor. Haberiniz olsun. Şey ismini değiştirebiliyor ama fotoğrafını değiştiremiyor. Bilmiyorum. Bir sıkıntı var belki ama bu bütün robotlar için geçerli. Robot ve yaratıklar için geçerli. Bunlar da şey yokmuş. Ya bilmiyorum artık yani. Bilmiyorum ama. Ne? Vallahi bizim ora arkadaşlar. Ben videoyu kapatacağım birazdan arkadaşlar. Vallahi bizim bura. Vallahi bizim bura. Oha. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Vallahi billahi orada. Hayır, kapatacağım.